Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün kamera arkasındayım. Kanalımı anneme devrettim. Bugün annem sizin için Kellogg'slu kurabiye yapacak. Değil mi anneciğim?
Evet.
Böyle önlüğünü giymiş böyle. Her şey hazır. Malzemeleri de hazırladık. Arkada da düdüklü tencere çalışıyor. O yüzden onun sesinden rahatsız oluyorsanız kusura bakmayın lütfen diyorum. Şimdi ben size malzemeleri de göstereyim. Ya da anne şöyle döndüreyim ben, sen malzemeleri say.
Tamam.
Neler var içerisinde?
Bir paket margarin. Ben tereyağıyla yapıyorum.
Yani daha sağlıklı.
Daha lezzetli oluyor, daha güzel oluyor.
Evet.
Tereyağı varsa tereyağıyla yapın. 3 tane yumurta, bir bardak un, bir tane kabartma tozu, 1 kilo nişasta diyoruz ama bu nişastanın bazen hepsi oluyor, hepsi girmiyor, hepsi giriyor. Onu kendileri göz kararı ayarlayacaklar.
Tamam. Ayarlayacak.
Bu da Kellogg's'ta üstü için.
Onu sonradan yapacağız. Tabii bir de çikolata var.
Ben bunu BİM'den aldım. Daha uyguna geliyor. Bunu Belmari usulü ısıtıyoruz.
Evet.
İçine biraz zeytinyağı ile böyle kek hamuru kıvamına getiriyoruz. Birazcık daha sulu da olabilir. Krep hamuru gibi olsun. Onun gibi olduğu zaman yaptığımız kurabiyeleri içine batırıyoruz. Bu mısır gevreğini de kırıp kırıp bu şeyin çikolata sosuna batırdıktan sonra mısır gevreğine batırıyoruz.
Aynen.
Tamamlanmış oluyor.
Zaten görecekler bütün aşamaları.
Yaparken aşama aşama göreceksiniz.
Evet.
Şimdi ben başlıyorum.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz şeyi uzun ama çok lezzetli oluyor. Çok da kolay aslında. Çok zor bir tarif değil.
Ama bu şey anne, mesela bunu görerek yapman lazım. Mesela tarifle yapılacak bir tarif şey değil, değil mi? Görmen lazım yani.
Evet.
Nasıl yapılıyor diye.
Ben bunu ilk yediğim zaman çok hoşuma gitmişti. Gerçekten çok beğendim.
Aynen.
Gerçi ben tatlıyı çok seviyorum ya. Çok beğenmiştim. Tarifini istediğim zaman yapan kişi bana anlattı ama ben hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
Sonra yaparken gördüm.
Gördün.
Ondan sonra yaptım ve çok güzel oldu. İlk denemem bile çok güzel oldu.
Bir de bunu mesela yedikleri zaman çok şaşırıyorlar.
Onu da götürür.
Böyle nasıl oldu, bu üstündeki ne falan. Anlamıyorlar onun şey olduğunu, Kellogg's olduğunu.
Evet. Bir de bunu yapıp böyle güzel kutulara koyup buzdolabına koyarsanız çıkardığınız zaman aynı yeni yapılmış gibi taze taze oluyor.
Cornflex yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben ellerimi yıkamıştım.
Bir bardak unu koyuyor şu an.
Yumurtaları kırdım, yağ koydum. Bir bardak unu koydum. Kabartma tozumu koyuyorum. Ve nişastayla bunu hamur haline getireceğim.
Yani malzemesi de çok değil aslında.
Evet.
Çok az bir malzemeyle yapıyoruz.
Bir de mesela hani bunu Nutella ile falan da yapmak isteyenler olur ama mesela yazık günah yani. Bim'de mesela Pripella daha uygun. Hem ben mesela seviyorum o Peripella'yı. Onda da gayet güzel oluyor. Hani çok fazla masrafa da girmeye gerek yok bu kurabiye için diye düşünüyorum.
Şey de olabilir ya, evde mesela kalmış olan çikolatalar var.
Aa, aynen, aynen.
Onları eritip de onlarla da olabiliyor. Ama şeyle olmuyor. Neydi onun ismi ya?
Paket çikolatalarla mı?
Heh, evet.
Onlar donuyor ya çünkü sonradan, o yüzdendir.
Onlarla olmuyor.
Onlar böyle donuyor ya anne. Bu mesela hiç donmuyor.
Bak şimdi bunu nişastayla hamur haline getireceğim.
Bayağı da çok çıkıyor anne bu tariften. Kaç tane?
60-70 tane falan çıkıyor. Ama büyük yaparsanız 40 tane 50 tane çıkıyor ama.
Daha az çıkar. Ama mesela bizim yaptığımız boyut gayet ideal bence.
Evet, kibar güzel.
Aynen.
Nişastasını yavaş yavaş koyun ki birden çok olur, sonra kuru olur. Yedire yedire.
Bir de rengi de bunun sarı oluyor. Şeyden dolayı mı?
Nişastadan galiba.
Nişastadan mı? Acaba şeyden değildir herhalde. Tereyağdan değildir sanmıyorum.
Tabi tereyağının etkisi de var.
Bilmem.
Pişince beyaz oluyor ama.
Tabii pişince beyaz oluyor da hamuru böyle sarı oluyor ya. Çok güzel oluyor rengi.
Bir de mesela poğaça gibi olsa bu kıvam yeterli diyecektim. Ama bunun hamuru biraz daha sert oluyor. Daha sert bir hamur olması gerekiyor. Çünkü yumuşak olduğu zaman pişince böyle çok dağılıyor. Pişmesi de çok kızartmayacaksınız. Beyaz pişecek. Böyle baktınız üstü hafif kızarmaya başladı, hemen çıkartacaksınız.
Hafif çatlıyor değil mi?
Yani pişmedi zannetmeyin. Pişmiş oluyor. Genelde kurabiyeler öyle zaten. Beyaz pişer. Hı?
Arkadaşlar ya biz dalgınlığa geldi, şeker koymayı unutmuşuz. <laughs> Annem şimdi ekliyor. Sıkıntı olmaz. Daha önce de böyle olmuştu birkaç kere. Hiç sıkıntı olmadı. Ama tabii siz başta ekleyin şekeri. Öyle daha güzel olur.
Oluyor anne. Annemin morali bozuldu birazcık ama moral bozacak bir şey yok yani. Oluyor böyle şeyler. Ne yapalım?
Ya malzemeleri hazırlamıştım ya, şekeri koymamışım.
Evet, unuttun işte oradan.
O yüzden oldu ama
Aynen.
Olur olur.
böyle.
Neyse, aklımıza geldi. Daha önce de mesela bazı şeyler börekte falan tuz koymayı unutulur ya. Onun gibi bir şey oldu yani. Ne olacak sonuçta? Yedirir yani o şeker onu. Bir şey olmaz. Daha güzel olur bakarsın. Bundan sonra hep böyle yaparız.
Yumurtayı kır, koyacak mısın yumurtayı?
Aa, yumurta koymayacağım.
Babam da co-pilot. Bir yandan destek veriyor anneme.
Ya 30 senedir yapıyor, heyecanlandırdım bir video çekeceğim diye.
Yo.
<laughs> Anne, YouTube böyle bir şey işte. İnsanın aklını başından alıyor. Evet, hamurumuz şu anda hazır. Biz şimdi onu şöyle küçük küçük parçalar halinde yapıp tepsiye dizeceğiz. Ondan sonra da 180 derecelik fırına mı vereceğiz anne?
Ya 180, 200. Herkes kendi fırınına göre kurabiyeyi nasıl pişiriyorsa o şekilde pişirsinler.
1 kilo nişastadan görüyorsunuz bu kadar artmış. Siz de buna göre karar verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, toplamda tam 43 tane çıktı, görüyorsunuz.
Büyük yaptık çünkü.
Büyük yaptığımız için. Siz daha küçük yaparsanız daha fazla çıkar. Biz şimdi bunu fırına gönderiyoruz. 180 derecede. Üzeri kızarmayacak, beyaz kalacak. Hafif kızarmaya başladığı anda alacağız. Sonra da ben cornflakesleri ve çikolatayı eriteceğim. O aşamaları da zaten size göstereceğim. Ondan sonra zaten süsleme aşaması geliyor. Bu bu kadardı yani. Şimdi kurabiyeleri fırından çıkardım. Tam olarak böyle görünüyor. Görüyorsunuz. Üzerleri hafif kızarmaya başlayınca aldık fırından. Şimdi Belmari usulü eritilmiş çikolatayla cornflakes'e batıracağız ve bitmiş olacak. Kurabiyelerimiz hazır olacak. Şöyle cezveye su koydum. Üzerine de böyle bir kap koydum. Görüyorsunuz. Şimdi çikolatamı içerisine alıyorum. Bismillah diyerek.
Bu şimdi erimeye başlıyor. Eridikten sonra içerisine birazcık sıvı yağ ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çikolatamız birazcık eridi. İçerisine böyle göz kararı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi bir karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde olacak. Siz de ona göre ayarlarsınız. Bu şu anda hazır. Cornflexleri de ben şimdi birazcık parçalayacağım. Sonra ikisini bulayacağız. Şimdi paketimi açıyorum. Bir yanda da annemin yapmış olduğu börek hazırlıkları var. Onlar için kusura bakmayın. Şimdi paketin içerisinden biraz alıyorum. Şu şekilde elimle ovalıyorum. Küçük bir hale getiriyorum. Evet, cornflexlerimi de kırdım. Şimdi size birleştirme aşamasını göstereceğim. Bunu buraya alıyorum. Şimdi buraya da çikolatamı koyacağım. Evet, şimdi bir çatal yardımıyla kurabiyemden alıyorum. Çikolatama şöyle daldırıyorum. Sonra çıkartıp birazcık süzdürüyorum bunu. Sonra da yanındaki cornflakes'e koyup şöyle üzerini kapatıyorum. Ve kurabiyemiz görüyorsunuz bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok basit ve çok güzel görünüyor. Siz de denerseniz eğer lütfen tarifi benim Instagram sayfasında paylaşın. Geçen yapmış olduğum kurabiyeyi paylaşmışlardı mesela, çok mutlu olmuştum. Bu da böyle görünüyor. Şimdi biz hızlı hızlı yapalım. Ondan sonra size son halini de göstereceğim. Kurabiyemiz bu şekilde görünüyor. Gayet güzel oldu, görüyorsunuz.
Çok değişik bir lezzet ve çok değişik bir görüntüsü oluyor. Bence davetlerde falan mutlaka yapılması gereken bir şey. Ve çok fazla bilinmiyor. Artık gerçi biliniyor da mesela eskiden biz yaptığımızda herkes çok şaşırırdı. Bu nasıl bir kurabiye, bu nasıl bir <laughs> kurabiye diye. Ve bir yiyen bir daha mesela isterdi. Hani bize bir daha o kurabiyeden yapar mısın diye. Bu kadar. Bugünkü videomda size böyle tarif vermek istedim. Bu annemden oldu bu tarif. Teşekkür ederiz anne. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun da biraz işte şekeri <laughs> unutmasaydım.
Olsun, olur o kadar şeyler. Eğer annemden bu tarz tariflerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorum olarak yazın ki biz de daha çok <laughs> çekebilelim. Daha güzel olsun. Öyle. Bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.